Hoş geldiniz. Bu videoda, bugünkü programda iki bin yirmi iki bölge otellerinde Antalya'nın en güzel bölgesindeyiz. Arkasını Bey Dağları'na dayamış, ormanlar içerisinde şahane bir denizle buluşturan Kemer bölgesindeyiz. Az sonra Kemer'deki otellerle karşınızda olacağım. Kemer'de de Side bölümünde anlattığım gibi benzer bir durum söz konusu olmaya başladı. Erken rezervasyon bittikten sonra fiyatlar hızla yükseliyor. Elimden geldiğince fiyat fayda otellerini yakalamaya gayret ettim. Şimdi e, Kemer bölgesinde size oda kahvaltı bir otel sunmayacağım. Kemer'e en yakın oda kahvaltı tesisler Çıralı Olimpos bölgesinde. Oraya ayrıca bir bölüm yapacağım. Onları anlatacağım sizlere. Ama Kemer'dense beş tane her şey dahil otel getirdim. İlk otel fiyat fayda açısından hala çok başarılı. on bin lira bandının altında. Hangi tarih? yedi on iki Haziran. Kaç kişi için? iki yetişkin ve sıfır on iki yaş bir çocuk dahil. Karmir Resort. Karmir Resort'un yedi on iki Haziran fiyatı dokuz bin beş yüz lira civarında beş gece. Bu hala oldukça fiyat performans açısından kabul edilebilir bir rakam gibi gözüküyor. Çünkü diğer otelleri göreceksiniz şimdi yükseliyor fiyatlar. Karmir Resort'un kum bir plajı var. E, kum çakıl bir denizi var. Tabii ki Kemer'de doğal kum yok. Yani Karmir Resort'un da kumu dışarıdan getirilmiş ve yapılmış bir kum elbette ama çok da güzel, çok da başarılı. Kum çakıl bir denizi var. Genelde böyle daha kayalıktır Kemer'in denizi çünkü ve kademeli derinleşiyor. Daha hızlı derinleşen bir denizdir Kemer, Side'ye falan kıyasla. Ama çok güzel bir doğadan bahsediyoruz. Kemer bölümüne başlayalım. Karmir Resort tam bir fiyat performans oteli karşınızda efendim.
İkinci otel Kemer'in Beldibi bölgesinden, yani Kemer ilçesinin Antalya'ya en yakın olan bölgesi diyelim. Beldibi bölgesinden Amara Premier Palace. Şimdi Amara grubunun birçok oteli var. Bu da onlardan bir tanesi ve çok güzel bir otel gerçekten. Özellikle e, çocuklara uygun bir otel, bir kemer oteli arıyorsanız ve çocuk etkinliklerinin, aktivitelerinin daha yoğun olduğu bir otel arıyorsanız, spa seviyorsanız, aqua seviyorsanız, aqua park, su kaydırağı seviyorsanız Amara Premier Palace doğru otel olabilir. yedi on iki Haziran. İki kişi, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil. Fiyat on beş bin lira seviyesinde. Buyurun Amara Premier Palace Beldibi Kemer. Şimdi de Kemer'in neredeyse, yani Çıralı, Olimpos falan hariç Antalya'ya en uzak bölgesine Kiriş'e gideceğiz. Yani Beldibi'nden bir uçtan Kiriş'e, diğer uca. Kiriş'te çok sevdiğim bir otel var benim. Bir takım dezavantajları olabilir. Çok büyük bir otel, yedi yüz küsur odası var ama bence şahane bir otel. Çok beğeniyorum, çok seviyorum. Nirvana grubunun bir oteli bu da. Nirvana Dolce Vita. Çok tatlı hayat. Çok güzel bir otel gerçekten. Peki bu oteli kimler tercih etmeli? Bir kere öncelikle kum ve çakıl bir plajı var. Yani onu söyleyeyim. Onun dışında şahane bir aquası var.
Denizi kademeli derinleşiyor. E, kum çakıl bir denizi var. Yani plajın devamı doğal olarak öyle bir denizi var. Ve hayvan dostu bir otel. Şimdi Nirvana'nın e, bu konseptinde böyle iki tane otel var ki gerçekten hayvan, evcil hayvanla seyahat etmek için şahane her şeyi dahiller. Bu da onlardan bir tanesi. Diğeri Beldibi'nde. Onun adı Nirvana Mediterranean Excellence. O da şahane bir oteldir. Bu da çok güzel bir otel. Evcil hayvan oteli var. Evcil hayvanın sizle beraber kalabildiği oda tipleri var. Evcil hayvanın plajı var. Yani o konuda son derece başarılı. Yine bir aile oteli. Çocuklar için çok çok çeşitli aktiviteler var. Bir etkinlik oteli, aktivite oteli, çok geniş animasyon imkanları, aktivite imkanları var. Dolayısıyla hani Kemer'de, Kiriş'te Nirvana Dolce Vita her anlamıyla güzel bir tesis. Çok başarılı bir tesis. Fiyatı da on sekiz bin iki yüz elli lira seviyelerinde yedi on iki Haziran. Evet, fiyat yükseliyor artık. Çünkü Nirvana e, lüks segment otel grubuna gir-, giriyor. O, o yüzden de fiyatlar yirmi bin lira doğru hareket etmeye başladı. on sekiz bin iki yüz elli lira. Buyurun, Kiriş Kemer'deyiz. Nirvana Dolce Vita. Bir diğer önereceğim Kemer Oteli de ilk kez bu programda, benim programımda yer alıyor. İsmi Seven Seas Hotel Life. Seven Seas Hotel Life'ın yedi on iki Haziran'daki fiyatı yirmi bine iyice yaklaşıyor. on dokuz bin iki yüz seksen on dokuz bin üç yüz bandında. Bu da çok çok başarılı bir otel gerçekten. İçinde neredeyse yok yok her şey var. Çok e, kaliteli bir Kemer beş yıldızlısı, bir beş yıldızlı her şey dahili. Buyurun birlikte izleyelim Seven Seas Hotel Life.
Geldik bu program için, bu video için Kemer'in en e, pahalı seçeneğine. Elbette Kemer'de çok daha pahalı oteller var, Kiriş'te, Kemer'de, ama bu video için daha böyle ulaşılabilir seviyedeki pahalı bir otel vereceğim. yirmi iki bin yedi yüz elli lira fiyatı. yirmi iki bin yedi yüz elli lira yedi on iki Haziran'da. Sizin tarihleriniz farklıysa fiyatlar değişebilir. Unutmayın lütfen. Bu bir Barut Collection oteli. Barut grubu benim çok beğendiğim bir otel işletmeciliği yapıyor gerçekten. İşte Kemer'deki Barut Collection'dan söz ediyorum. Nefis bir otel. Yani dört dörtlük bir otel. Hiç böyle tartışmasız, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir otel. Fiyatı da yirmi iki bin yedi yüz elli lira. Kemer'deki e, iki bin yirmi iki versiyonu Kemer'deki e, yani gözüm kapalı önerebileceğim otel bu diyebilirim. İşte Barut Collection Kemer. Buyurun.
Kemer'de daha bir sürü otel var elbette. Onları da başka programlarda yavaş yavaş konuşuruz ama şimdilik Kemer'den de bu kadar. Bölge otellerine devam edeceğiz. Bir sonraki programa kadar kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. E, abone olursanız da çok mutlu olurum tabii. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalınız.